Гъахи осуна ишек адиренмеги адаб духун рескалниш. Hasan Afandi jinel kitab dibişina ma wasala man wasala illa bil adabi ve ma saqata man saqata illa bi tarkil adabi. Adi an maqami tishar adam şunu heu adabi tuhun tara. Udu wortur adam, badis vaştır adam, davgi adab bişay tuhun tar udu kunu heu. Yani to adamız bunah buytuğun dav kapur ki tukun şuguru. Dav asi ki tukun şuguru. Ama da asi ki hugu beni biti tuhuni. Adab bişay tuhuni da adam kapur ki tukun şuguru. Halal haram buytuğuni, haramagi halal buytuğuni. Je jeqa ahir zaman bugu, jeqa gecen adam emer rugu. Vaazah bun adam emeru ama vaazetta inç ana adam emer tinu. Dab rohna urhi biçan adam. To çobogo gebego biçar dur dab durba bati vidra bati datar khir adam tsikunu jeqa qoy. Gidi sabay bi kuntun çoyel geha. Eje nişet ana an amal buskal. Duhi niyat qas bur ki beker han Allah du tawfiq quvvat kun. Mun Allah su raqi to rokpol mazil ver ki Allah su rahmat tu raqi ço metr benaga. Mun ço metr ver ki Allah su rahmat beker tun benaga. Allah su rahmat tirohna nish a dünya tigi ahiret tiratigi. Allah nişede Kur'an tibişina Bismillahirrahmanirrahim. Jinel lagzal rugo dazbişinga Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Ya bekirhan nice dünya tigi şik şike ahiret tigi şik şike nij jahşul tsaytısige hasar ruy bitsin. Nice dünya tigi şik şike ahiret tigi şik şike da biş udab şik Allah su razı ki bu. Allah su razı ki nice şaki Allah niş
Bitsun bu. Havarsi bitsun gedeben galçı. İki abi vehben ve bitirme hürmet vela vakala ve bitirme vehun. Eğer şey bence çok Gidez kalan burada.
Go go go.
Buyur. İnce haçı bu.
İnce bakıyorlar.
İnce haçı bu.
Ulan o dest ahivele
Yaxşı. Allah razı olsun.
Aynen.
Ve ince adam ve giden adam şey ol giden. Abi kaç peşin ince hiç kimse gökürü bu. Gidez bir akırçı irgasiyetunu bir sibakatun mevzu bakın ki gatasın şet bir gideren inşallah. Dinişi vatsal. Hamot bugo hacul mot. Jeq bugo Zulhicce mutlu kol enşilip ko. Amos xiramos bugo hakikat oldu. Aşı kola git inşi kola. Hamutlu ahir kombişina hücum mutlu kola mikirte Hamis ko dördüncü gün. Sinimaka Muharrem mutlu avval Ruzman koy.